Atatürk'ün kemiklerini sızlatmayın. Tamam mı? C H P Atatürk'ün kemiklerini sızlatıyor.
Ya Atatürk şimdi çıksa gelse C H P'den kellesini vurur yemin ediyorum.
Bu kadar. Atatürkçü diye Atatürk olsa zaten o şekilde yapmaz.
Ablam Atatürk şimdi çıksa gelse C H P'den kellesini vurmazsa namerdim.
O şekilde yapmaz. Yazık, yazık ki C H P diye bir parti Atatürk'ün kemiklerini sızlatıyor.
Ne? Şurada bir gemi var. Şurada bir gemi var. Gedir şu cami.
Bir tek kişi var.
Gemiyi bir bakın da ondan sonra konuşun.
Recep Tayyip Erdoğan. Ondan başkası olmaz.
Gemi gemi ha şurada yapıldı.
Bu kadar. Ondan başkası bu Türkiye'yi yola sokamaz.
Ha, o ortalığı da gelmenin bir anlamı yok yani.
Geriye gitmek isteyen C H P'ye versin.
Kadıköy'de çekin.
Ya çeksin. Herkes herkes hürdür.
Bura, biz, bura bizim alanımız.
Herkes hürdür. Herkes hürdür.
Herkes çekebilir, çeksin, hürdür yani, çekmek sıkıntı yok.
Bu herkes istediğini düşünebilir ama hürlük isteyen Atatürk.
Sizin alan mı şimdi yani?
Hayır, bakın sizin bizim alan yok.
Türkiye Cumhuriyeti alanı değil mi burası?
Herkesin alanıdır burası.
Var işte bak. Bizi burası bizim alan.
Recep Tayyip Erdoğan varsa herkesin alanı.
Nasıl olacak? Ha.
C H P'de ikinci bir ayrımcılık var.
Kaç param var kızım cebinde? Sen zengin misin bu kadar?
Allah'a şükür zenginiz.
He.
Daha önceden fakir miydin, zengin miydin?
Aynı, aynı.
Neye aynı ya, neye aynı?
Aynı, aynı ya.
Şimdi millet kok almak için sıraya girmiş ya.
Nasıl? Daha vergin misin?
Eskiden de ekmek almak için sıraya giriyordu, yağ almak için. Şimdi millet çift çift alıyor.
Ha? Bir ekmek beş.
Recep Tayyip Erdoğan bu Türkiye'nin düzenini kuracak olan kişi bu. Yedi buçuk lira. Asgari ücretle bir dünya para yaptı.
Ha, kaç para asgari ücretin? Yedi, sekiz.
Ya dolarla çalışmayın.
Haydi geçin.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Kaç para kira veriyorsun onu söyle.
Bakın.
Ben sana kiramı göstereyim mi şimdi?
Bakın burası Recep Tayyip Erdoğan varsa vardır, yoksa yoktur.
Kaç para kira veriyorsun?
Nokta net, bu kadar.
Ne zaman geldi? Recep Tayyip Erdoğan geldikten sonra mı oldu her şey?
Geriye gider.
Eski,
Ya bak
De, dem, demir
eski bir ağaç değil, eski bir ağaç değil ya.
kardeşim bak bak.
demir demir
Bir dakika dur. Bak eskiden anasına bakana, babasına bakana, engelliye bakana. Şimdikiler hepsi para alıyor, para. Babana bak diyor, parayı al. Eskiden ne yapıyordu? Dolar çalışma dolarla. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı burası. Tamam mı? Burası Recep Tayyip Erdoğan varsa vardır, bu kadar.
Hadi hadi güle güle. Gidiyor gidiyor uzaya gidiyormuş. Bak on dört gün yokmuş. Kaçıyor kaçıyor.
Şimdi sen şimdi sen konuş.
Bütün valizler hazır.
Ha, şimdi sıra sende, sen, sen konuş. He.
Ne soruyorsun söyle ki.
on dört Mayıs'ta kimi destekliyorsunuz?
on dört Mayıs'ta tabii ki reisi bekliyorum. Tabii ki reisi destekliyorum. Bir şu anda e, Atatürk Havaalanı'nda Teknofest'i açıyor. Efendim Ankara'ya gidecek, İzmir'e gidecek. Tabii ki reisi bek destekliyoruz.
He.
Allah ona uzun ömürler versin. Allah ona boyuna kazandırsın.
Ya güzel, güzel her yerde güzeldir.
Cumhur İttifakı'na da Allah kazandırsın.
He. De, de, bak bugün bak bugün demir
Haydi hayırlı günler, sağ olun.
C H P'nin dikili ağacı var mı soruyorum.
Ya AK Parti'nin yolu var.
La askere mi kurşun atan?
Ya dayıcım.
İdam eden adama da oy verirsin. Bırakın şunu ya.
Bakın Hizbullah dediğiniz adam ne diyor biliyor musun? Diyor ki ben bu ülkenin bayrağını, toprağını karşılıyorum diyor.
Tanımıyorum diyen adam.
Diyor ben, diyor ben bir dinler misin beyefendi?
Ya bayrak adam demiyor ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey soracağım. Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı.
Beyefendi, beyefendi bir dakika.
Havaalanı dedi, kime vereceğim dedi.
Beyefendi bir dakika. Beyefendi bir dakika.
Kime vereceğim dedi. Söyleyin bana.
Arkadaşlar.
He, kime vereceğim dedi. Kime?
Toprak bütünlüğünü kabul ediyorum diyor.
Ne toprak var? Bayrağımızı kabul etmiyor adam bu.
Kabul ediyorum diyor. Ya ağızla söylüyor.
Ya kendi açıklam.
Ya o da söylesin, onu da kabul edelim.
Ya aç, geçen geçenlerde bir dakika Hizbullah Hizbullah Hüdapar Partisi kabul etmiyor kardeşim.
Söylüyor mu? Beyefendi bir dakika soruma cevap verir misin? Aa, ya adam diyor ben vazgeçtim, yanlış yapmışım dedi. Adam diyor ben yanlış yaptım kafamı.
Nasıl ya?
Ya diyor yanlış yaptım diyor.
Sen her söyleni yanlış yaptın kabullenecek misin?
H D P yanlış yaptım diyor mu?
Kabullenecek misin? Her yanlış yaptım.
Ya abi sen kabul etmiyorsun ki. Sen, ben sen kabul etmediğin için kabul etmek zorunda
Tamam, her söyleni yanlış yaptım.
Yanlışın
değilim.
Ya öyle değil.
arkasından gidersen yanlışta bulaşırsın.
Ama sen desen ki
Pisliğin etrafında dolaşırsan pislik. Bak kardeşim ufak ufacık bir şey söyle. Arı peteğinde, arı peteğindeki sineği çıkartıp da arıyı çıkartıp da sinek
peygamber değil. Diyor ki ben insanım, hata yaptım diyor.
Kimse peygamber değil.
koyarsan
Sen hata, tamam sen hata, sen hatasını kabul etsin.
Ya kimse peygamber değil.
O da biz onu kabul edelim abi.
Kimse P K K değil. Kimse şey değil kardeşim ya.
Adam diyor ben kabul ediyorum, yanlış yaptım diyor.
Herkes şu anda herkes bak şimdi herkes bir dakika herkes kendini niye savunuyor?
O da yanlışını kabul etsin, biz o da kabul edelim kardeş.
Tamam mı? Şu ülkede yaşananı özgür olarak yaşamak.
Ya ama siyaset değil, siyaset değil ya. Bir insan olarak konuşalım, siyaset olarak konuşmayalım.
Kimse siyaset yap. Siyaset. Sen şu anda sen şu anda kazandın.
İnsan olarak, insan olarak. Şimdi hatasını kabul eden bir insanı kabul edelim mi etmeyelim mi?
Sen şimdi kazandığınla şu anda rahatça çalışıp yiyebiliyor musun ama?
Aa, şimdi edebiyat yapma bana kardeşim. Ben sana diyorum ki adam diyor ben hata yapmışım, kabul edelim mi etmeyelim mi?
Ne yapacağız? Hayır, niye yapmaya çalışıyorsun? Hadi hadi. Hadi hadi.
Kabul edelim mi hata yapanı?
Niye bak?
Yok.
Sen abi sen farklı yere gidiyorsun.
Abi sen adam diyor ki ben diyor ben bu ülkeyi yıkacağım diyor. Sen kabul mü edeceksin?
Ne kim kim yıkmış ya bu ülkeyi? Atatürk kurmuş. Kim yıkmış bu ülkeyi? Atatürk'ün kurduğunu kim yıkmış yani?
Vallahi kardeş bak ben doğudayım.
Kim kim, kim kurdu?
Bak Atatürk, bak Atatürk zihniyeti, bak beni dinler misin beyefendi?
Atatürk kim kurdu? Kim kurdu ki yani?
Atatürk zihniyeti P K K'yı oluşturdu. Şimdi beraber arkadaş olmuşlar yani.
Ya daha önce ya kardeşim daha önce bunlar be, beraber bu ülke bu ülkeye sokak
Bizi aptal yerine koyuyorlar. Biz aptal mıyız? Ya ben doğuda yaşıyorum. Sen Sakarya'da yaşıyorsun. Bana ne kadar güzeldin Sakarya. Ben doğuda yaşıyorum. O zamanki
Demirtaş elli kişinin ölümüne sebep oldu. Kılıçdaroğlu ne diyor? Biz gelince onu çıkaracağız. elli kişinin ölümüne sebep olmuş. Adam diyor ki biz gelince onu çıkaracağız. Daha ne desin adam ya?
Abi Hüdapar
Daha ne kadar? Ya bırak Allah'ını seversen Hüdapar. Ya bırak Hüdapar. Sen kendin sen kendinden sorumlusun.
Tamam, H D P, H D P kardeş, H D P sen diyorsan ki eğer Türk, hayır Türk askeri, Türk polisi it sürüsü derse eğer bir C H P'li bir, bir e, H D P'li kusura bakma.
Tamam, ben kesinlikle demiyorum. Abi içeride olmaya sonuna kadar içeride olmalı.
Benim askerime, benim benim milletime it sürüsü diyen bir, evet P K K, bakın bak Kemal Kılıçdaroğlu.
Bak benim diyen Allah onu kahretsin. İçerilerde sürünsün. Bak ben savunmuyorum.
Kemal, hayır pardon sana demiyorum.
Savunmuyorum. Ha, kesinlikle savunmuyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu eğer demezse ki P K K teröristtir demezse kardeşim bu masa altında bir parti değil on parti daha çıkar.
Tamam.
Bu kadar basit.
Kesinlikle çıkar. Katılıyorum.
İt sürüsü hiç kimse hiç kimse diyemez.
Şu anki gidişatı sorgulamamız lazım. Şu anki ekonomiyi sorgulamamız lazım.
Tamam. Tamam.
Bu mültecileri sorgulamamız lazım.
Tamam doğru. Doğru.
Sinan Oğan'ı tanıyor musunuz?
Kardeşim bakın.
Orada gemi var değil mi? Bu ülke altmış sene geride kalmış.
Tamam.
altmış sene. Bak bir tok, tok arabası çıkıyor.
Evet abi. Tamam.
Adamlar sanki uzaydan araba gelmiş. Bizim milletimiz öyle bir seviniyor ki bu millete her şey haktır, hak.
Haktır, evet.
Bak gemimiz olsaydı biz yetmiş seksen sene geriden geliyoruz. Dünya bu gemiyi dört gözle bakıyor, dört gözle.
Tamam, yapılanlara hiçbir şikayetimiz
Bunu görmemiz lazım. Biz dolarla bu ülkeyi yönetmiyoruz. Soğanla, hıyarla, patlıcanla, domates yönetmiyoruz kardeşim.
Tamam da üretimimiz yok.
Erdoğan yıllardır, bak bak hayır hayır.
Kö- köylümüze sahip çıkmıyoruz. Üretene sahip çıkmıyoruz.
Erdoğan yirmi senedir ömrünü vermiş. yirmi otuz sene gençliğini vermiş.
Tamam, vermiş. Tamam.
Bak İmamoğlu ne diye? Ben diye çocuğumdan şeyi sakınamam diye. Ben diye çocuğuma şey yapamam diye. Zaman ayıracağım. Erdoğan niye ayırmadı? Niye ayırmadı kardeşim?
Abi bu ülkeye hizmet etmeye ihtiyaç var.
Hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Sen masa altına girersen, masa altına çıkarsan bu millet sana şeyini cevabını verir. Bu kadar basit.
Tamam, basit. Ben savunmuyorum bak.
He. yedi parti gelmiş, on parti gelmiş bir adamı göndermeye.
Tamam da ben bir dakika.
Avrupa, bak beni dinle, sana, sana bir şey demiyorum.
Ben savunmadığım bir şeyi sen bana karşı şey yapıyorsun.
Avrupa, hayır şunu soracağım. Avrupa niye Erdoğan'ı sevmiyor? Tek bana bir cevapla.
Bak ben Avrupa'yı savunmuyorum.
Yok Avrupa, Avrupa neden
Ben C H P'yi savunmuyorum. Ben altılı masayı savunmuyorum. Bana niye bunları anlatıyorsun?
sana demiyorum.
He.
Senden ben şimdi tartışıyorum ki millet duysun.
Anladım.
Avrupa neden Erdoğan'ı sevmiyor? Bana burada bir kişi var mı söyleyebilecek?
Tamam, söyle.
Bir kişi söylesin. Neden sevmiyor? Biden, bakın. Biden, bakın. Ben burada parti, ben burada politik yapmıyorum. Biden bundan bir hafta önce ne dedi? Biz dedi muhalefete destek vermemiz lazım dedi. Neden diyor bu adam bunu? Neden? Muhalefet kim? Babasının oğlu mu? Bizim gözümüze kaşımıza mı aşık bu adam? Biden Amerika'nın Cumhurbaşkanı. Biden Türkiye'yi zerre kadar sevmez. Bunu bilin.
Ya Kılıçdaroğlu da Biden'ın adamı.
Avrupa'nın adamı olsun olmasın. Ben ben, ben benim Hayır ben benim milletime, milletime, milletime şunu diyorum hacı.
Allah Allah. Onun yolunda gidiyor.
Ben diyorum ki Biden eğer derse ki muhalefete destek vereceğiz, bizim insanımız düşünmesi lazım. Neden acaba? Neden? Biz zamanımızda biz otuz kırk tane şehit verirken doğuda biz İsrail'e haber yolladık. Ee, İHA'ların şeyin koordinatlarını verin de biz oraya gidelim de vuralım. Adam altı yedi saat sonra veriyor ama ters tarafa Anya'ya gidiyor. Halbuki Konya'da olmuş olay. Sorun bu. Bizim şialarımız var, kendimiz yapıyoruz. Mermi üreterken biz doğuda teröristlerin alnına vururken mermimiz yoktu. Almanya'dan istiyordular, Amerika'dan istiyordular, İngiliz vermiyordular. Niye vermiyordular? Niye, niye?
Kalabalık oldu.
Kalabalık olsun olmasın kardeşim. Bizim insanımız oyunu verirken düşünmesi lazım.